Tabii kardeşim.
Burasını iyi dinleyin arkadaşlar. Burasını iyi dinleyin.
Tabii sen salak mısın? E dedi para versek yaptırsak. Kapat bu sözünü senin duymamış olayım dedim. Sen nasıl bir hayırsız evlatsın dedim ya. Sultan da o sırada zaten onunla tartıştı.
Hı hı. Kaç para vereyim dedi.
Sultan
Kaç para vereyim dedi. Bir de para zikretmişler.
Ya 10 milyon TL teklif edildi. Bir işimiz olmadığı gibi ikincisi para karşılığı bir insanın canını almak namussuzların işidir.
Aynen öyle.
Biz namus, şeref, haysiyet sahibi bir insanlarız. Ne bana yakışan bir durumdur, ne davamıza, ne ailemize yakışan bir durumdur.
Evet.
Namusumuz, şerefimiz için yaşar ve bunlar için de bedel öderiz. Yani bir kiralık katillik de söz konusu değil. Yani bunu benden de talep edilmedi. Sultan'ın da bununla bir herhangi bir fikir eylem birliği yok. Sultan o esnada
Tuğyan hep Tuğyan'ın altından çıkıyor.
hatta dedim bu esprisine mi dedi, neden dedi, hani öyle güzel bir insan, öyle güzel bir insana kıyılır mı ya? Öyle güzel bir anneye
Bu arada bir daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Yusuf Bey benim dava dostum, arkadaşım. Sultan Hanım'ın da işte babasının annesinden tarafından üvey kardeşi.
anne, anne
Anne tarafından üvey kardeşi. Tuğyan Hanım bir anda telefonu eline alıyor.
yani
Yusuf Bey diyor ki annemi öldürür müsün?
şöyle lafını bölüyorum reis, şöyle söyleyeyim. Sultan'la herhangi bir aramızda kan bağı yok. Can bağı var.
Evet.
Aile yapılarımız güçlü. Yıllarca içli dışlı olmuşuz. Dayısı yıllardır yanımızda çalışan bir insan. Annesinin elinden çok ekmek yedim. Hep beraber büyüdük. Babası babamın eski yakın elemanıydı. Kendisi babamın yanında çalışmaktaydı.
Evet.
Böylelikle ailevi bağlarımız oldu. Sultan da bu şekilde benim manevi bir kız kardeşimdir.
Evet. Yusuf Bey tabii ki Tuğyan Hanım diyor ki annemi öldürür müsün 10 milyon versem. Yusuf Bey onu tersliyor. O şekilde kapatıyorlar. Bunu da Türk halkına bildirmek istiyoruz.
Ya bir de Güllü ablam için ya o kadına para karşılığı bir şey yapılabilir mi? O kadının zarar verilebilecek bir kadın mı? Yani kadınlara bu yapılacak bir şey mi? Hayatımda en karşı geldiğim bir kadına şiddettir. Bir erkek bir kadına şiddet uyguluyorsa ben o adamın erkekliğini sorgularım.
Yani aynen öyle. Bu arada Yusuf Bey zaten bu bir noktaya gelmiş bir insan.
Hani her
Gürcistan'da yaşıyor. Alperen Ocakları'nda 7 ülkenin Balkan sorumlusu. Şerefli bir görevi var. Onun için Yusuf Bey'in zaten böyle bir şeye tenezzül etme ihtimali bile yok. Bunu da buradan açıklayalım ki hepinizden Yusuf Bey'i tebrik etmenizi, Yusuf Bey'i takip etmenizi istiyorum.
ya benim
Yusuf Bey de bizdendir. Bize destek veriyor. Bu davaya inanıyor.
bakın normalde benim kız kardeşimin safında olmam gerekir. Evet ben yine kız kardeşimin safındayım. Neden safındayım? Sultan yalancı bir kız değil. Sultan hayatı boyunca bir tane yalan söylemiş bir insan değil. Son 2 senedir Sultan'a yakın değilim. Hani Sultan'ın bu zaman zarfında huylarında, karakterinde bir değişiklik var mı bilemem. Ama Sultan benim tanıdığım kadar yalan söyleyecek bir kız değildi. Bundan Ekseriyette ben Ferdi Aydın'ı destekliyorum. Bana diyorlar neden destekliyorsun? Ya Ferdi Aydın bir dava adamı. Bugün benim başıma bir şey gelse, trafik kazası da geçirsem diyecek ki Ferdi Aydın gibi aslan gibi bir dostum var. Benim ardımdan olan olayları temizlemeye çalışıyor, aydınlatmaya çalışıyor.
Senin yürüdüğün her yolda yürümeyen namerttir reis.
Allah razı olsun. Ya biz hak yolunda gidiyoruz. Hak yolunda önümüze engeller çıkar. Bu engeller bize Cenab-ı Allah tarafından verilmiş. Yani bir imtihandır. Biz bu imtihanları Allah'ın izniyle aşacağız. Ama biz yanlışın yanında yer almayacağız. Hani der ya Firavun'a karşı olmak yetmez. Musa'nın da yanında durmak gerekir.
Aynen.
Rahmetli liderim Muhsin Yazıcıoğlu'nun sözüdür bu da. Şimdi
Aynen öyle. Bu arada herkes teşekkür ediyor. Yusuf için tekrar teşekkür almak istiyoruz.
yorumlara bakamıyorum. Hakkınızı helal edin. Bir yandan da
Hepsi, herkes teşekkür ediyor. Sultan'ın masum olduğunu söylüyorlar. Yusuf her şeyden öte Yusuf adam gibi adam.
şunu da açıklık getirmek istiyorum. Sultan'ın hani baskı altında olduğunu, Sultan'ın bir şeylerden korktuğu her ne kadar ifade edilse de hani gıyabımda diyorlar ya Yusuf Reis güçlüdür, Yusuf Reis'in eli kolu uzundur. Ya Sultan'ın ben gibi bir abisi olur da Tuğyan gibi bir kızdan korkabilir mi? Veya başka birinden korkabilir mi? Hani bunun şu anda saçının teline zarar gelsin Sultan için yapmayacağım şey yok. Sonuçta masum bir çocuktur. Ve kız çocuğudur. Kız çocuğunun arkasında durmak gerekir. Yanlışıyla doğrusuyla. Ama diyorum ki ben de bu olayı cinayet demiyorum. Şaibeli bir ölüm diyorum. Bunun cinayet mi, kaza mı? Onda devletimizin adalet sistemine güveniyorum.
Evet.
İnşallah en kısa sürede de konunun aydınlatılmasını, Güllü ablamızın mezarında rahat uyumasını istiyorum. Eğer
Çok teşekkür ederim Yusuf'um. Çok sağ ol.
reisim hani
Oturduğunda bundan sonra sık sık muhabbet ederiz. Güzel günlerde muhabbet ederiz inşallah.
ya Allah razı olsun. Hani herkes hakkını helal etsin.
Canlı yayınlarda.
Ülke değişikliği sebebiyle bir türlü yayına katılamadık. İstenilen videoyu atamadık. Bir de sorumluluk sahibi olduğumuz için gündeme de gelmek istemiyorum işin açıkçası.
Allah'ın izniyle bunu gören herkes sana hak verecektir.
Medyatik olmak peşinde değilim. Hani şov peşinde değilim. Sadece şunun peşindeyim. Doğruların peşindeyim. Ferdi Aydın bugün doğrunun yanında. Ben de doğrunun yanındayım. Ferdi Aydın yanlışın yanındaysa ben onun yanında değilim.
Allah
Ama Ferdi Aydın'ın şu anda gittiği yol doğrudur.
çok sağ ol Yusuf'um.
Bir şeyleri aydınlatmaya çalışıyordur. Ama ben şunu tekrar kamuoyuna ve Türk halkına söyleyeyim. Benim kız kardeşim eğer bu konuda şeyi varsa ben hiçbir konuda arkasında değilim. Cenab-ı Allah her iki cihanda da kahru perişan eylesin. Ama ben kız kardeşime güveniyorum. Kız kardeşimin bu konuyla bir alakası olmadığına eminim. Belki konu kazadan ibaret ama Tuğyan melek gibi bir insan değil. Ama benim kız kardeşim melek gibi bir insandı.
Evet.
Tuğyan'ın yazdığı yazılar, mesajlar, hatta anlatmalara göre benim gözümde cinayet zanlısı.
Evet. Çok sağ ol Yusuf'um. Seni selamlıyoruz. Allah senden razı olsun. Çok sağ ol.
Allah senden de razı olsun reis.
Beni utandırmadın. Çok sağ ol.
Ya bir insan namusu ve şerefi için yaşar. Ağzından çıkan söz de insanın namusudur. Eğer bir bildiğimiz bir şey varsa bunu bilen, diğer bilmeyen insanlarla paylaşmamız gerekiyor.
Çok çok sağ ol kardeşim. Allah'a emanet ol. Çok sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol reisim.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Sağ ol. Evet arkadaşlar. Evet. Daha Ferdi Aydın ne yapmalı sizce? Sizce Ferdi Aydın daha ne yapmalı? Ne yapayım arkadaşlar? Rahmetli. Ver şarkıyı. Şarkıyı ver Aras. Şarkıyı ver. Daha bu gece bitmez. Daha sürprizlerim var. Bir gece ansızın ölebilirim. Arkadaşlar Yusuf aslan gibi kardeşim yapmışsa kardeşim de kahru perişan olsun dedi ve Tuğyan'ın söylediği cinayet teklifini söyledi. Onun için daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Neden Ferdi'ye gidiyor bu insanlar diyenler var. Onun için aslan gibi insanları Allah var etsin. Dedektifte gözümüz yok arkadaşlar. Siyasette gözümüz yok. Başka bir şeyde gözümüz yok. Biz bu konuya, davaya gönül koyduk. Gönlümüzü verdik. Bize bu gönül, bu haklı davamızda, bu kutlu davada, bu kadınların davasında destek veren Yusuf'uma, destek veren Osman'ıma, destek veren ablalarıma, Muteber ablama, Çağrı'ya, Bircan'a, bu olayda suçu olmayan, bu olayda görüp de susmayan herkese teşekkür ediyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Yusuf doğru olanı söyledi arkadaşlar. 2 yıldır kardeşini, Yusuf ülke dışında olduğu için Yusuf kardeşini görmüyor. Yusuf kardeşini ülke dışında olduğu için görmüyor. Onun için son 2 senedir ne olduğunu da bilmiyor. Yalan da konuşmuş olabilir diyor. Yusuf aslan gibi itirafını yaptı. Yusuf bana bir ay önce söz vermişti. Bugün ona teşekkür ediyorum. Yusuf Alperenlerden kardeşimi Bozkurt'la selamlıyorum. Yusuf'umu selamlıyorum. Türk halkını selamlıyorum. Yanımda olan, arkamda duran, benimle yürüyen, benim önümde, arkamda, yanımda yürüyen, beni sosyal medyadan yücelten, kardeşimden çok bana sahip çıkmaya çalışan, paylaşımlarında hep bana yer veren, bana konuşma yasağı gelince hepimiz Ferdi Aydın'ız deyip paylaşan, ana sayfalarına beni koyan herkesten Allah razı olsun. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Gece daha uzun arkadaşlar. Bu gece bir şey daha var. Bu gece bir sürpriz daha var. Bu gece bir sürpriz daha var. Kötülerin sonunu getireceğiz. Hepinizi selamlıyorum. Hepinizi Bozkurt'umuzla selamlıyorum. Hepinizi selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah Yusuf'umdan razı olsun. Allah şahitlerden razı olsun. Allah devletimizden, polisimizden Allah razı olsun. Yusuf bir olaya karışmış arkadaşlar ama yüz kızartıcı bir olay değil. Olaya karıştığı için ceza almış ama Yusuf'un af çıktı. Af çıktığı için Yusuf ülkesine geri dönecek. Allah yiğit kardeşlerimizin eksikliğini nasip etmesin. Allah sizler gibi iyi insanları nasip etmesin. Anne cinayetlerini durduracağız bu ülkede. Sizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Haklarınızı helal edin lütfen.